Gelişen teknolojiyle birlikte yapay zeka artık hayatın hemen her mecrasında söz sahibi. Birçok kişi işlerinin yanı sıra dini konularda bile artık yapay zekaya danışıyor. Peki yapay zekadan din öğrenmek ne kadar doğru? Bu soruyu uzmanlarına yönelttik. İşte cevabı.
Yapay zekadan e, din öğrenilir mi?
Hayır, öğrenilmez.
Bildiğim kadarıyla öğrenilmez. Yani bana biraz şey geliyor, tuhaf geliyor. Çünkü sonuçta yapay.
Teravih kaç rekattır? Teravih namazı yirmi rekat olarak kılınır ancak bazı yerlerde, özellikle bazı mezheplerde sekiz rekat olarak kılınması da mümkündür dedi.
Sonunda bu da oldu. Yapay zeka dini konulara da el attı.
Bakalım yapay zeka bu konuda ne cevaplar verecek? İmanın şartı altıdır. İslam inancına göre bir kişi iman etmiş sayılabilmesi için bu altı şartı yerine getirmesi gerek diyor.
Yapay zekadan dini öğrenemezsiniz. Çünkü yapay zeka da bir veri seti oluşturuyor. İşte veri öğreniyor, bir şeyleri öğreniyor.
Teknolojinin ilerlemesiyle birlikte yapay zeka kullanımı arttı. Birçok vatandaş artık gündelik hayatta yapacağı işleri yapay zekaya soruyor. Peki yapay zekadan dini öğrenebilir miyiz?
Bizim için yapay zekaya karşı çıkmak değil, yapay zekanın vermiş olduğu verilerin güvenilir olup olmadığını teyit etmemiz gerekmektedir. Dinin kaynağı Kur'an ve sünnettir. Dolayısıyla acaba verilen cevaplar Kur'an ve sünnet süzgecinden geçirildiği zaman doğru mudur? Bunu özellikle önemsememiz gerekmektedir.
Vaiz Ahmet Yılmaz'a göre yapay zekaya soru sorulmasında sakınca yok. Ancak verdiği bilginin kaynağının araştırılmasını öneriyor.
Mutlaka yapay zekanın verdiği cevabın teyit edilmesi, sorgulanması, güvenilir bilgi verip vermediğinin gözden geçirilmesi gerekmektedir.
Yapay zeka her zaman doğruyu vermeyebilir, sizi yanlış yönlendirebilir. Dolayısıyla her zaman ispatlı, kanıtlı bir şekilde yine bildiğimiz kaynaklara danışmak, Kur'an-ı Kerim'e başvurmak son derece önemlidir.
Kullanıcılar ise yapay zekaya yöneltilen dini sorular karşısında ikiye bölündü. Kimi sorun olmayacağını savunurken aksini düşünenler de vardı.
Yapay zekadan dini öğrenmek sizce caiz mi?
Caiz değil bence. Kur'an-ı Kerim varken yani şimdi Kur'an-ı Kerim yapay zeka ile onu birleştirmenin hiçbir mantığı var mı?
Kaynak belli değil. Hangi Diyanet'ten mi çekiyor veriyi? Nereden çekiyor? Hangi kaynaktan çekiyor? Belli değil hangi.
Bize dini öğretemez. Yani yapay zekayı besleyen kişiler ona ne beslediyse aslında yapay zeka size onu öğretir.
Elbette ki caizdir. Hazreti Muhammed Mustafa günümüzde olmuş olsaydı ben yapay zekanın en üst seviyesini kullanacağına kanaat eden bir ümmet-i Muhammed'denim.
Kur'an'dan öğrensin. Her şey Kur'an içinde var ki zaten.
Allah Kur'an-ı Kerim göndermiş. Kur'an-ı Kerim'den öğreneceğiz dinimizi. Peygamber Efendimiz var. Yapay zekaya gerek yok.